T Y T'de fonksiyonlardan hangi soru çıkar diyorsan al işte bu soru kesinlikle çıkar. Neden? Çünkü Ö S Y M bunu daha önce çıkmış sorularında sormuş ve hep bunun benzerinde sormuş. Üzerine bir de M E B'in kitaplarında da bu tarz sorulara fazlasıyla yer verilmiş. O zaman bu ne demek oluyor? Hocam Ö S Y M bu yılda bu soruyu yüzde doksan dokuz ihtimalle soracak. O zaman hemen bir soruya bakalım. Şimdi size diyor ki doğal sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları varmış. F fonksiyonu bu şekilde, g fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. G bileşke G bileşke f sıfırı soruyor. Hocam öncelikle bana f sıfır lazım. Hemen f sıfırı buluyordum. sıfır yazdığım zaman iki çarpı sıfır artı dörtten dört geliyor. F sıfır eğer dört ise o zaman e, G bileşke G dördü soruyormuş bana. Yani bana hocam G içerisinde G dört, G dördün değeri lazım. G dört için dört altıdan küçük olduğuna göre buraya bakmam lazım. Yani bana F beşi soruyormuş. F beş ne yapar? beş kere iki on artı dörtten on dört olur. O zaman hocam bana G on dördü soruyormuş. G on dört için on dördü yerine yazdığım zaman altıdan büyüktür. Yani üç artı F on dört lazımmış bana. on dördü yazdım. on dört çarpı iki yirmi sekiz artı dörtten otuz iki yaptı. üç artı otuz ikiyi soruyormuş. O da otuz beş yaptı. Bu ifadenin değeri otuz beşmiş. Eğer bunun gibi sen de T Y T'de kesinlikle çıkacak fonksiyon sorularını görmek istiyorsan hemen şurada altta sana bıraktığım linkten soruları görebilirsin, çözebilirsin. YouTube kanalıma da abone olabilirsin. Kendine iyi bak, bay bay.